Allah bir ayetinde şöyle buyuruyor Yüce, Yüce Rabbimiz. Kovulmuş şeytan Allah'a sığınırım. Hazreti İbrahim'e kesin bilgiyle inananlardan olması için göklerin ve yerin melekutunu gösteriyorduk diye buyuruyor.
Evet, yani o iman hakikatleri düşünmesi, kavraması için hakikaten çok zor. Mesela biz bahçeye bir çıkıyor insan hayretler içinde kalıyor. Ama bir bahçeye ulaşmak, bahçede oturmak öyle kolay mesele değil yani. Halkın böyle bir imkanı yok. Ee, yani çok zor bir şey. Hayvanı bulsa bile onun detaylarını bilmiyor.
Evet.
Mesela öyle harika özellikleri var ki nefesi kesilir.
Evet.
Mesela örümceği görüyor ama örümceğin sadece o işte ağını örerken falan görebilir en fazla. Detayları göremiyorlar. Onun için o detayları da kısa kısa madde madde yazıp düşünmelerini sağlamak çok iyi olur.
İnşallah.